Saatim dönmüş. Saatimizi ayarlayalım.
İsterim.
Ay çok güzel oldu.
Kanka onlarla bir görüşme ayarlasak gelmezler değil mi?
Gelmezler.
Onlarla kim görüşme ayarlamak istiyor Allah'ını seversen?
Gelmez. Ben isterim.
Ben istemem.
Diplerine sürmüyorum, dipleri çıkmaz diye. Yanlarını şey diye korkuyorum şu an.
Aynen.
Şey olsaydı direkt
Evet. Hayır, anı kaydı değil. YouTube'a atacağım.
Bak şu şekilde şey keşfettim.
Arkadaşlar
Şu an şöyle az da olsa kalp yapabiliyorum. Yani geçen gün yaptım. Bir de şu baş parmak hareketi yapabiliyorum.
sen tam bir I'm just a girl'sün gerçekten.
Bir de
Aa, biz nasıl sana prenses tacı almayı unuttuk.
ne alaka lan?
Sana prenses tacı alacaktık ya.
Aa evet.
Tüh ya. Lan nasıl unutursunuz?
Tamam. Berke'nin eli kırılmış.
Evdeyken deneyim videosu atarım ben sana.
Eli kırılmış.
Aynen.
Biz de abimizdir dedik, cookie yapıp getirdik. Öyle İlayda da şimdi gelin olarak, bizim yeni gelin olarak paketleme yapıyor. Ben kendimi o kadar senin ailenin içine soktum ki nasıl soktuysam İlayda'yı gelin aldığımı düşünüyorum.
Öyle oldu.
Bir de
Hani hangi birinin?
bir daha.
Tamam bir daha. Bizim böyle. <laughs> Şurada bir çaba gözüküyor. Bu benim çabam. Tamam Derya 21 olduk.
Sana ne ya?
Derya ilk 21 aramızda tadan sensin herhalde. Evet. Ama sana muslu mutlu güp güzel bir 21 yaş diliyorum. Benim fav çift yine buradalar. Berke'nin kolu alçıda.
Aynen.
Bu ikili de fav çift. Pınar kapandı. <laughs> Öyle değil. Bence beğenecek.
Aslında daha iyi bir şey alabilirdik sanki ya. Sanki pek olmadı gibi bana.
Neden? Sen gördün mü?
Aha. Bu benim kargım oğlum.
Biz çok beğendik. Biz çok beğendik Derya ya. Bir bak bakalım.
Aa blazer.
Ne oldu?
Ya çok güzel bu.
Güzel mi?
Evet.
Giy giy. Hemen üstüne giy. Oha, renk tonları da aynı.
Bugünkü kombineyle uyumlu olacak.
Giy bakalım. Nasıl olacak? Arka tarafını düzelt. Yakanı. Saçlarını dışarı çıkar.
<laughs> Çıktıysak biz
Ay Derya çok güzel oldu.
Çok güzel oldu.
Hatta direkt bugün giy yani. Giy ve git. Bir şey yapacağım.
Çek, kamerayı çek.
Sertuk bak deyince aklıma 21 otur evinde 21 <laughs> Cimcime.
İlayda mavi kişinin pozunu.
Bu nasıl bir yerleşme biçimi ya? Bu nasıl bir yerleşme? Şu halimize bak.
<laughs> Aa, nereye çekiyorsun?
Ağzıma girdi.
Atlama çocuğum bak buraya.
Çekiyoruz her yerdeki.
Çocuğum bana atlama. Ben çığlık atarım.
Yok yok, atlamaz, o benim yanımda. Beni tanıdı. Geçen sene de sevmiştim seni. Beraber oturmuştuk burada. Beni tanıdın mı? <laughs> 2 senedir seviyorum. Beni hatırladın mı? Patileme, tamam mı? Ne olur patileme. Sonra aşı olmam gerekir. Hiç sevmiyorum iğneyi. Yani tamam, yat. <laughs> Ya videomu. Dikkati dağıldı.
Kendini gör.
Evet, kendini izliyor. Kendini izliyor şu anda. Ama telefonum yanlış duruyor Kedoş. Nasıl, rahat mı kucağım? Rahat herhalde.
Aleyna birazdan
Ama ben bunu tanıyorum. Kulağından tanıyorum hatta. Bak kulağının ucu, hiç bilmiyorum adını. Kulağının ucunu görüyor musun? Azra'nın kombine bayıldım ben bugün.
Thank you. Thank you. Bugün dışarıya çıkacağım ondan dolayı arkadaşlar.
<laughs> Nereye gidiyorsun?
Tiyatroya gidiyorum.
Oo.
Bu ne Azra?
Arkadaşlar Aleyna kürkleniyor. Oldu oldu. Çok güzel. Bir tane de böyle fiyonk at.
Kutup ayısına dön.
Derse başlıyoruz. Evet.
Ben bu bende hadi.
Tamam. Aleyna çok üşüdü. Hümeyra yokmuş videoda. Hümeyra geldi. Hümeyra kürküm nasıl? <laughs> Azra'nın kürkünü sahiplendim. Biraz sabahlık gibi duruyor.
Ama bir şey söyleyeceğim. Aynı giymişler bir de.
Ben kutup ayısına döndüm. Bu ne ya? Niye bana zenginlik yakışmıyor Azra? Ay, Ayşenur.
<laughs> Hiç olmadı hakikaten.
<laughs> Evet, bende emanet duruyor. Azra'ya bir de Azra'yı nasıl güzel duruyordu.
Büyük bence ondan. Tam oturmadı. Evet. Aleyna ile birlikte istatistik derslerine hoş geldiniz. Aleyna hocam neredesiniz?
Buradayım.
Aleyna hocam.
Ben.
Kürkün yok mu Aleyna ya?
Benim kürküm yok. Azra ye kürkümü ye. <laughs> Geziniyor ortalıklarda.
Sen niye pembe taktın bugün?
Bu ne? Ben ilk defa bu tarz renkler denemiyorum diye yeni aldım. Nasıl?
Güzel olmuş.
Kötü mü?
Ama yeşil olunca bir şaşırdım.
Tam ama tam pembe değil.
Ne?
Gül kurusu gibi sanki.
O da pembe.
Değil mi? Biraz öyle.
Hümeyra.
Evet.
Gidiyorsan hadi görüşürüz.
Işık ne kadar güzel bir şey ya. Bak baksana, bak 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 ışığa bak. Allah'ım ne mükemmel bir ışık.
Hepimiz neden şöyle?
Zehra ile karşılaştık arkadaşlar. Nasıl güzel bakıyor. Gül kurusu bir el. Aldım aldım.
Azra kürküyle pide yerken o kadar komik ki. O sticker'a benziyorsun Azra şu an elinde. <laughs> Elinde ekmek tutan köpek. Ay kıyamam. Azra şey gibi şu an. Dizilerde zenginken bir anda iflas ediyorlar ya. İflas etmelerinin ardından ne bulurlarsa bir yere girip yiyorlar falan. <laughs> Öyle şu anda. Ya da Azra cezaevinden çıkmış.
Arkadaşlar.
<laughs> Daha eve gitmek için kaç vesait gideceğim? 3 vesait gideceğim buradan eve. Öyle. Yoruldum. Ne yaptım diye sorsanız hiçbir şey yapmadım. Sabah bir derse girdim. Şimdi terapi yani. Bu kadar. Yürüyen merdivenler bozulmuş. Metronun bütün merdivenlerine yürüyerek çıktık. Çok kötüyüz. Ayşenur 2 saattir nefes <laughs> alamıyor. İstanbul'da yaşamak iğrenç.
Öyle çok güzel kombin yapmışsın. Etek giydim.
Evet, kot etek giymişsin.
Eteğim güzel mi? Senin eteğine de bayıldım bu arada.
Evet, çok güzel. Ya ben onu daha okula giymedim.
Çok güzel.
Giyeceğim, göstereceğim sana.
Çıkarttım.
Evet, çok güzel köpüklü bir kahve. Ne, sütlü mü bu? Sütsüz.
Evet, sütlü.
Ay,
Çok güzel tadı. Hiç sevmem normalde ama bunu içerim.
mideni ağrıtmıyor mu ya? Asansörü beklesek çok geç kalırdık derse.
Yemin ediyorum nefesim kesildi bir yerde. Böyle.
Gittik yani.
Ben gittim baktım.
<laughs> Hümeyra, koğuşumuza sen de katılmak ister misin?
Dün gece vlogunu izledim.
Yok. Çok kötü.
Soldu
Ben
Valiye Cece'ye gittim.
Biz
Ne çekiyorsunuz? Foto mu?
Yağmur şarkı söylüyor.
Dur gözünü takalım mı Yağmur?
Ne çekiyor olabiliriz ya?
Gözüm gitti.
Sana hakkımı helal et.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Depresyona soktun beni. Azra ağzına yer verdi. Helal olsun Azra'ya.
Neye yer verdin?
Bana. Bunlar da burada ne yapıyor ben anlamadım. <laughs> Ayşenur'un sevgi gösterisi kameralara sadece.
Duygusal destek sağlıyoruz da sen anlamazsın.
Ay.
Azra'cığım lütfen ağanın telefonuna zarar gelmesin canım.
Aa, ben zıplıyorum. Boy farkını görüyor musun?
Azra elin
<laughs> Ya işte.
çıkar, tepeye çıkar. Allah aşkına ya.
Sen de gelsene.
Azra yani sevgilin olacak boydasın ya.
Ayşenur.
Vallahi çok güzel üstündeki ama. Hani ben? Hani ben? Azra sen bana az önce ne dedin Azra?
Ne dedi?
Ne dedin <laughs> Azra giderken?
Ne dedi? Bu Aleyna okula gelmiyor.
Aa, artık ya çocuk çocuk olma gözünü seveyim sus ya.
Çocuk mu? Bana çocuk diyorlar. Görüyor musunuz? Yani hiç kabul etmiyorum.
Çocuk o çocuk olma diyor bana. Ben bunu kabul ettim.
Gerçekleri söylediğim için şu anda linçleniyorum yani.
Siz ikiniz yan yana gelince zeka seviyeniz 5'e düşüyor.
Bence
Ama Azra çek dedi. Şu sıralar evet. Ya benim en az 80 alırım dediğim sınavdan hoca dedi ki en yüksek not 75 ve ben kaç aldım bilmiyorum. Hoca diyor ki size yapısal modeli açıklayın dedim. Siz gidip id, ego, süper ego yazmışsınız. Ne yazacaktık?
Ne yazacaktık?
Ne yazacaktım ya?
Allah Allah.
Çok sinirlendim. Sonra gelmiş diyor ki bana diyor birinci süreçlerden ikinci süreçlerden bahsedin dediniz.
Çay alacağım. Ana bu var ya sıcaktı şeye dönmüş. Çay alacağım ben.
Birinci süreçmiş. Ama benim meyve suyum var şimdi ama daha sonra belki alabilirim.
Alayım mı sana da?
Şu an değil. Birinci süreçten ikinci süreçten bahsedecekmişim.
Aa, kolonya var.
Bahsettim abi, bahsettim. Nasıl 70? 75 bile almadım muhtemelen. Dedi ki bir kıza en yüksek not senindi dedi ve onun 75.
Düşmanı mısınız? Ne istiyorsunuz?
Arkadaşlar sizi göremiyorum. <laughs> Bugün basmadım.
<laughs>
<laughs> Okul tanıtımı yapmak çok isterdim ama tanıtabileceğim hiçbir alan kalmadı.
Geliyor arkadan KM 41-2.
Geliyor gönlümün efendisi.
Geliyor.
<laughs> Size diyeceğim bir şey vardı ama unuttum şu anda. Sizi göremiyorum. <laughs> Diyorum. Sınıfa vuran ışığa. Ay şimdi nasıl yandığını anlatmak ister misin?
Cehennem ateşinde yanar gibiyim.
Şu an bana daha çok geliyor.
Ben bir derstir böyleyim. Sen olduğun gibiyim.
Neyse ama güzel duruyoruz. Yandık, piştik, kül olduk. Ama güzel. Çünkü ışık her zaman güzel zaten. Biz Azra'nın pazar günü inşallah etkinliğine katılacağız arkadaşlar.
Ben fakirim oğlum, yemem.
Vision Board yapma etkinliği. Ve onun için şu anda 2025'ten isteklerimi derledim. Mükemmel şeyler var benim panomda. En eğlencelisi de herkesin panosuna bakmak olacak. Arkadaşlar şaşırmayacaksınız yine gün sonu Komagene'de bitti biliyor musunuz? Sponsorlu gibiyim maşallah.
Ben böyle bir plan yapmamıştım.
Çiğ köfte dediğin nasıl yenir biliyor musunuz? Sadece marul ve çiğ köfte.
Hı. Aynen öyle.
Hayır.
Acısı bol, az nar ekşi olabilir o kadar.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Katılmıyorum.
Sadece maydanoz yiyor.
Ya arkadaşlar öbür türlü çiğ köfte yemiş olmuyorsunuz.
Maydanoz, roka, mısır.
Çiğ köfte salatası yemiş oluyorsunuz.
Okey. Kabul. Çiğ köfte salatası seviyorum ben.
Ne oldu böyle ya?
Arkadaşlar Hümeyra çarpıldı.
Vallahi bir şey söyleyeceğim. Başım döndü az önce çok.
Kulaklarından acı çıkıyormuş öyle diyor.
Kulaklarımdan böyle
Sen niye çok acılı istiyorsun ya?
tansiyonum düştü.
Hiç ben o risklere asla girmem.
Vallahi gözüm
Hep az acılı.
Yeni yemek yedin ya, tansiyonun düşmez.
Tekrar gitti ayran aldı şu an. İkinci ayranını içecek.
Yok kanka hiç iyi hissetmiyorum şu an. Beynimden buhar çıkıyor.
Kanka o kadar. Hümeyra inşallah bayılmadan.
Aynen. Siz beraber döneceksiniz inşallah. Sen buna sahip çık. Buna mı? <laughs> Hı.
Azram geldi. Evet.
Canım.
Ha?
Midem ağrıyor, o yüzden yiyemiyorum. Detoksa girdim.
Senin midene ne oldu?
Bilmiyorum, baksana.
Sen bir endoskopi yaptır.
Diyet ürünleri getirdim.
Bir endoskopi. Diyet ürünleri ne?
Göstereceğim.
Ben de kahvemi getirdim. 40 yıl sonra kahve. Hoca geldi ya. Hiç şu an derse giresim yok.
Geç kaldık.
Ben de hiç ders dinleyesim yok. Aleyna bana.
Arkadaşlar bunu değiştirdim. Kupayla değiştirdim. Aşkım çok güzel olmuşsun. Niye öyle bakıyorsun?
Allah razı olsun. Ben de çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Uf, yakıyor ya. Uf, yanıyor şu an. Alev aldı her yer. Arkadaşlar şemsiyem çöp oldu. Azra bana gösteriş yapıyor şu an kendi şemsiyesiyle ya.
Ben sabah hiç açmadım şey.
Of. Çöpe gidiyor benim şemsiyem. 12. sınıfta almıştım Azra, biliyor musun? YKS senesi şemsiyemdi bu. Çok ağlamaklıyım şu an. Ah be.
Aleyna bir drama queen. Diyor ki şimdi ağlayacağım diyor. 12 sınıfta almışım. Kalkarken ağlayacakmış.
Ağlamadım bak, yine gülüyorum. Çünkü içim kan ağlasa da suratım hep gülüyor. Hayat bana bunu öğretti Azra, bunu öğretti.
Yağmur gelmiyormuş bizde.
Ay. Azra gel.
Ya siz ikisi bana bakar mısınız?
<laughs>
Yağmur yağıyor. Ne yapayım? İzin vermiyor hiçbir şey ya.
Arkadaşlar çok güzel bir ışık var.
Görmüyor musun?
Buraya gelin buraya.
Bahçenin aşağı ne bu?
Aşırı güzel bir ışığı var. Yağmur da yağsa, sel de çıksa, fırtına da kopsa o fotoğrafı video çekilecek. Asla vazgeçmek yok. İşte olamadık ama neyse. Bizi seven insanlarla beraber devam ediyoruz. Daha da fazlasına ihtiyacımız yok.
Adlı nokta gibi bizi seven.
Bunlar da kedicikler.
Maşallah hocam.
Maşallah.
Maşallah. Maşallah hocam.
Ben bu okulda gerçekten amacımdan çok kötü yaptım. Psikolojik danışman olmak için gelmiştik. Koğuş.
Psikolojik haklı oldu.
<laughs> Bu da yine başladı overthink'e, kapatıyorum ben.
Bye. 2 saniye boş bulunca ben.
Öptüm canım. Öptüm canım, bye.